Selamlar. Eğer bu video karşınıza çıktıysa büyük ihtimalle e-ticaretle uğraşıyorsunuz ya da e-ticarete başlamak için araştırma sürecindesiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında nasıl daha iyi bir e-ticaret sistemi kurarız bunlardan bahsedeceğim. Bu bahsetmiş olduğum sistem kendi web sitesi üzerinden satış yapan ya da satış yapmayı düşünen firmalarla alakalı olacak. Ee, bugün bu anlatacağım şeyleri sekiz yıl önce kendi e-ticaret firmalarımı kurarken bilmiyordum. altı yıl önce danışmanlığa başladığımda bugünkü bilgi ve birikimim yoktu. Bugün anlatacağım şeyleri size tamamen ücretsiz bir şekilde daha iyi bir sistem kurabilmeniz için anlatacağım. Ee, gelin lafı fazla uzatmadan birlikte sistemi incelemeye başlayalım. Önce ben kendimi daha uygun bir yerde konumlandırayım. Evet. Şimdi e-ticarette bildiğiniz üzere web sitemize gelen müşteri belirli aşamalardan geçerek, yani ürün sayfamızı ziyaret ederek, daha sonrasında, e, sepete ekleme yaparak ve satın alma yaparak, e, müşteriye dönüşüyor. Potansiyel müşteriyken müşterimiz haline geliyor. Şimdi web sitemizi ziyaret eden kullanıcıları web sitemize çekmek için organik ve ücretli yolları kullanıyoruz. Burada organikten kastımız aslında sosyal medya kanalları olarak düşünebilirsiniz. Sosyal medya tarafı var, YouTube var, ee, onun dışında içerik pazarlaması yaptığımız diğer platformlar olabilir. Sosyal medya platformları, forumlar vesaire ve S E O var. Arama motoru optimizasyonu olarak, e, bunu Türkçe'ye çevirebiliriz. Yani Google tarafında, e, belirli anahtar kelimelerde daha üst sıralarda çıkan web siteniz organik sonuçlarla, e, tıklamalar alır ve ziyaret alır. E, ilgili müşteriyi web sitenize çekmiş olursunuz. Bunun dışında ücretli olarak bahsettiğimiz kanallar neler var? Facebook tarafı var. Türkiye'de çok fazla kullandığımız Meta platformları, Instagram, Facebook, WhatsApp, e, Audience Network diye Facebook'un işbirliğinde olduğu platformlar var. E, farklı farklı yerlerde reklamlarınızı görebilirsiniz. E, bunun dışında Google Ads var. E, Google Ads'in birçok reklamı var. Reklam modeli var daha doğrusu. Bunlardan e-ticaret tarafında en çok mesela maksimum performansı kullanıyoruz. Son dönemlerde çok verim alıyoruz. Bunun dışında TikTok Ads var. E, şu anda, e, yani bir iki senedir kullanmaya başladığımız, daha yeni yeni kullanmaya başladığımız ve sonuçlar almaya başladığımız platform. E, bunun haricinde, e, birçok platform var aslında. Yandex vesaire vesaire vesaire. E, şu an biz en popülerlerinden bahsederek ilerleyelim. Şimdi web sitemize geldi kullanıcı. Web sitemize gelen kullanıcının, yani siz bugün web sitenizi ziyaret eden müşterileri, potansiyel müşterileri daha fazla müşteriye dönüştürmek istiyorsanız web sitenizde bazı gereksinimlerin olması gerekiyor. Bunları sırayla birlikte göz atalım. İlk, e, kriterimiz sitenin hızı ve performansı olmalı. Siteniz eğer yavaşsa, daha geç açılıyorsa bounce rate dediğimiz sıçrama oranını kasteden bir K P I var. Bu ne demek? Web siteme gelen kullanıcı web sitemi hızlı bir şekilde terk ediyor. Eğer web sitenizde iyi bir deneyim sunamıyorsanız, gelen kullanıcı akışkan bir deneyim bulamıyorsa, mobil ve webde, bakın ikisi de çok önemli. Mobil taraf hatta daha önemli.
E, buna ilerleyen e, süreçte değineceğim. E, hızlı bir performans sunmanız gerekiyor. Bunun için de iyi bir altyapı, iyi bir e-ticaret altyapısı kullanmanız gerekiyor. Eğer sıfırdan bir sistem yazılıyorsa da iyi sunucular, optimize edilmiş yazılım ve iyi bir deneyim sunmak gerekiyor. Bunun dışında ikinci madde olarak benim çok önemsediğim kolay ve hızlı bir navigasyon. Navigasyon dediğim şey de bu e, üst tarafta gördüğümüz navbar diyebiliriz. Yani header kısmında gördüğümüz menüler. Buradaki menülerde e, web siteye gelen kişi kolayca aradığı bölüme gidebilmeli. E, kolayca filtreleri seçebilmeli ve aradığı ürüne hızlı bir şekilde ulaşabilmeli ve web sitelerinde muhakkak ki search bölümü olmalı. Yani direkt ben adını yazdığımda web sitesinde ilgili ürüne gidebilmeliyim. Eğer bu kolaylık bana sunulmuyorsa, web sitesinde çok fazla uğraşıyorsam büyük ihtimalle bir rakibinize gidebilirim. Üçüncü madde olarak mobil uyumluluk. Bu konu gerçekten çok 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 önemli. Ben görüyorum, danışanlarımda da görüyorum, farklı farklı yerlerde de denk geliyorum kendim günlük yaşantımda. Mobil deneyimi çok kötü olan web siteleri var. Bir web sitenin mobil deneyimi çok kötüyse, ki bu bir e-ticaret sitesi ise, çok üzgünüm, dönüşüm oranlarınız çok düşük olacak. Bugün Google Analytics'ten de bakabilirsiniz. Herhangi bir işte ne bileyim e-ticaret altyapı sağlayıcınızın arayüzünde varsa bu trafiğinize bakın. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen mobil trafik aldığınızı göreceksiniz. O yüzden mobil çok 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 önemli. Bunun dışında optimize edilmiş ürün sayfası. Ürün sayfasında bunları detaylandıracağım ama ürün sayfasında olması gereken, muhakkak olması gereken şeyler var ki müşterileriniz daha fazla satın alım yapsın. Daha kısa sürede satın alım yapsın. Ee, bu çok önemli. Güven veren ödeme süreci. Şimdi ödeme sayfalarında ben bakıyorum bazı sitelerde gerçekten güven vermeyen, ya ben buraya kart bilgimi girsem acaba başıma bir iş gelir mi dedirten ödeme sayfaları var. Bu konuyu da gerçekten irdelemeniz, e, güvenilir ödeme altyapılarıyla çalışmanız, eğer bir ödeme altyapı sağlayıcıyla çalışıyorsanız, e, bilindik ödeme altyapı sağlayıcılarla çalışmanız ya da ürün sayfa şey ödeme sayfanızı gerçekten iyi bir şekilde, e, güven verici bir şekilde tasarlamanız gerekiyor. Şifrelenmiş altyapılar kullanmanız gerekiyor ve kart bilgilerini gerçekten güvenli bir şekilde e, alabiliyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında web sitenizde gerçekten net call to action dediğimiz aksiyona çağrı, eyleme çağrılar. Yani şimdi sepete ekle, alışveriş yap. Yani biraz burada fanteziye kaçmaktan ziyade e, gerçekten iyi pazarlanmış e, metinler de yer alabilir bu butonlarda ama e, gerçekten net eyleme çağrılar ve iyi tasarlanmış butonlar yer alması gerekiyor. E, sepet ve ödeme e, deneyimine gelecek olursak, e, şimdi bazı sitelerde ürünü sepete eklediğinizde miktarı değiştirmek çok zor oluyor. Ürünü kaldırıyorsunuz, tekrar ekliyorsunuz ya da ne bileyim bir varyantına ulaşmanız çok zor oluyor. Ürünün işte farklı bedenine, farklı rengine.
Bunları sepet deneyimini iyileştirerek yapabilirsiniz. E, hatta mesela bazı sitelerde sepete ekleme yaptığınızda sepete tıkladığınızda direkt sepet sayfası açılıyor. Yandan açılan sepetler vesaireler. Burada deneyimi e, mutlaka mutlaka daha iyi bir noktaya taşımanız gerekiyor ki e, sepete ekleme eyleminden sonra müşteriye belki daha çok alışveriş yaptırmak istiyorsunuz. Direkt bir sepet sayfasına gittiğinde belki müşterinin satın alımı, sepet ortalaması düşecek. Bunların hepsini test etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında e, sepete giden müşteri daha önce hiçbir yerde ulaşmadığı bir kargo bilgisine ulaşabiliyor. Yani e, bu da e, sizin satın alma oranınızı muhakkak ki düşürüyor. Müşteri beş yüz T L'lik bir alışveriş yapmak üzere, işte atıyorum sizin bin beş yüz T L üzeri ücretsiz kargonuz var ama herhangi bir yerde yazmamışsınız. Gelen müşteri yüz elli T L'lik bir kargo ücretiyle karşılaştığında üç defa, dört defa düşünüyor. E bu sefer de ne oluyor? Sizin e, müşteriyi e, satın alıma götüren yolculukta bir engelle karşılaşmasına sebep olmuş oluyorsunuz. Diğer tarafta giriş yapmadan sipariş verebilme, bu gerçekten iki bin yirmi beş yılında hala çözülmemiş web siteleri var. Bu konuyu çözememiş e-ticaret e, firmaları var ya da markalar var. E, ya özel bir konseptiniz olabilir. Çok farklı bir deneyim sunuyor olabilirsiniz. Orada tasarlamış ve test etmişsinizdir. Gerçekten üye yapmanız gerekiyordur önce, satın alım öncesinde. Ama eğer ki bazı bilgilerle, işte atıyorum mail, e, adres, telefon, yani kargo sayfasında, yani kargo bilgilerini aldığınız, teslimat bilgilerini aldığınız sayfada edindiğiniz bilgiler size yeterliyse daha öncesinden üye yapmaya e, zorlamak müşteriyi, ya bununla kim uğraşacak şimdi, e, daha sonra satın alayım madem diye sitenizi test, terk etmesine sebep olabilir. Bu konuda gerçekten çok önemli. Müşteri misafir olarak alışveriş yapabilmeli. Daha sonra da müşteri yorumları. Gerçekten müşteri yorumları ve puanları çok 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 kritik. Web sitenizde müşteri yorumlarına ve e, yani bunlar mümkünse fotoğraflı yorumlar olmalı bu arada. Çünkü siz e-ticaret sitenizde e, kırılı kırk yararak e, ürün fotoğrafları çektiriyorsunuz. İyi bir stüdyo ortamı, iyi fotoğraf ajansları. Yani ben senede belki on defa fotoğraf ajansı değiştiren firmalar biliyorum. Sürekli olarak yeni konseptler deniyorsunuz, fotoğraflar deniyorsunuz ve bu üründe e, yani şöyle söyleyeyim size, laboratuvar ortamında çekilmiş gibi bir ürün fotoğrafı olduğu için günlük yaşantımda bu ürün nasıl gözükecek acaba sorusu müşteride e, oluyor. Yani e, ve bunu ürün yorumlarından görebilirse kendisi ekstra olarak tatmin oluyor. Tabii bunu sosyal medya hesaplarınızda da, işte influencer marketing çalışmalarında da, U G C içeriklerde de gösterebilirsiniz. <clears throat> Bu ürünün nasıl gözüktüğünü günlük hayatta, ama e, ürün yorumlarında da bunu görmek satın alımı destekleyecektir. Bu bilgiyi de vermiş olayım. İletişim kolaylığı. Bu da gerçekten çok kritik bir konu. Siz web sitenizde her ne kadar e, tam otonom sistemler kurmuş olursanız olun, yani kargo bilgileri mail ve S M S olarak müşterinize gitsin.
E, müşterinin sık sorulan sorular bölümünüz olsun. Burada bütün sorularına cevap alabilsin. Ürün tarafında soruları olsun ve bunlara cevap alabilsin. Bu tabii ki size ulaşma gereksinimini düşürecek. Bu çok istediğimiz bir şey aslında bizim. Müşterinin size ihtiyaç duymadan web sitenizi ziyaret ederek bütün istediği bilgilere ulaşabilmesi ve ürünü satın almaya gitmesi. Ama yine de size desteğe ihtiyacı olduğu bir konu olabilir. Daha önce karşılaşmadığınız spesifik bir konu olabilir. Burada size çok kolay bir şekilde ulaşabiliyor olması lazım. Canlı destek butonunuzun olması lazım. WhatsApp destek butonu da olabilir bu. Aynı zamanda e, chatbot da kurabilirsiniz. Bu da son dönemde işte A I'ın çok fazla gelişmesiyle A I chatbotlar da gelişti. E, böyle bir sistem de kurabilirsiniz. İptal ve iade politikaları. İptal ve iade politikaları çok net olmak zorunda. Yani bugün değişim var, iade yok. İşte iade süresi farazi, kanunların dışında belirlenmiş bir iade süresi. Bu gerçekten müşteriyi satın almaktan soğutan bir yaklaşım. İptal ve iade politikaları web sitenizin e, ilgili bölümlerinde çok kolay ulaşılabilir ve kolay anlaşılabilir olmalı. Çok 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 uzun iade politikaları, e, işte ne bileyim iptal politikaları gerçekten müşterinin sorusu, kafasında soru işareti yapabilir. Yani bu tabii ki satın almış olduğu ürünün sepet ortalamasıyla da alakalı, ürünün fiyatıyla da alakalı bir durum. Ürün çok pahalıysa bu alanları daha fazla irdeleyebilir. Ürün biraz daha uygun fiyatlıysa bunları ayrıca da e, sorgulayabilir. Ee, sık sorulan sorular bölümü muhakkak web sitenizde yer almalı. Size en çok gelen sorular vardır. Ee, işte kargo süresi ne kadar? Üründe işte yıkanır mı, yıkanmaz mı? İşte ürünün garantisi var mı? Ee, bu gibi soruları e, web sitenizin sık sorulan sorular bölümünde yer vermeniz size ulaşma gereksinimini düşürecektir. Bu sizin operasyonel tarafta iş yükünüzü azaltacak, aynı zamanda müşterileriniz daha hızlı dönüşmesini sağlayacak. Şimdi web site tarafında bu bahsetmiş olduğumuz konuların dışında yine çok kritik bir konu var. Analitik takip konusu. Biz web sitemizdeki müşterilerin davranışlarını takip etmek istiyoruz. Müşterilerimizin verilerini takip etmek istiyoruz. Bu noktada müşterilerinizi çok bilinen e, takip yöntemlerinden Google Analytics. Google Analytics kodu muhakkak web sitenizde gömülü olmak zorunda. Yani web sitenizde Google Analytics olmalı. Facebook Pixel kodu, Facebook Conversion A P I, dönüşüm A P I'si. Dönüşüm A P I'si e, son yıllarda karşımıza çıkmaya başladı. Yani ne kadarlık bir mazisi vardır? üç dört senelik bir mazisi var. Ondan önce Facebook Pixel vardı. Facebook Pixel'in tarayıcı çerezlerini çekmekteki başarısı düşünce Conversion A P I adında bir yeni sistem devreye soktu Facebook. Yani web sitenizdeki kullanıcı davranışlarının, işte satın alma verisi, sepete ekleme verisinin çekmenin sunucu taraflı bir çözümü diyebilirim size.
Bunun dışında Microsoft Clarity ben çok kullanıyorum ve seviyorum. E, web sitenizdeki e, kullanıcıların yani ekran görüntülerini e, takip edebilmenizi sağlıyor. Burada tabii ki satın alma ve özel işte kredi kartı gibi verileri takip etmeniz mümkün değil. Ancak web sitenize geldi kullanıcı. Ürün sayfanızı inceledi. Nerelere tıklıyor? Nereleri inceliyor? Nereleri okuyor? Nereleri geçiyor? İşte atıyorum yirmi tane ürün fotoğrafı var. Bunun ilk beşine mi bakıyor? Sonuna kadar bakıyor mu? İşte web sitenizde ürün videosu var. Bu ürün videosunu inceliyor mu? Kaç saniyeye kadar inceliyor? Isı haritalarıyla ve video kayıtlarıyla bunu size sunuyor. Ben mesela ayın belli bölümlerinde müşterilerimin e, Clarity hesaplarına girip web sitesi taraflarında yaptığımız değişiklikler, güncellemeler, neler daha iyi çalışmış, neler daha kötü çalışmış, işte hangi e, yaptığımız değişiklikler müşterinin satın alma yolculuğunu iyileştirmiş, hangileri kötüleştirmiş. E, böyle bir A B testi yapmanızı sağlıyor ve bu noktada web sitenizi daha iyi bir noktaya getirebiliyorsunuz. Şimdi mesela Triple Whale ne işe yarıyor? Bir müşteri sizin bir reklamınıza tıkladığında, mesela Google reklamınıza tıkladı, sonra Facebook'a geldi, Facebook reklamınızı gördü, ona tıkladı, TikTok'tan sizi tekrar gördü, yeniden pazarlama kampanyanıza denk geldi vesaire. Google reklamınıza tıkladığı için Google bunu dönüşüm saydı. Facebook reklamınıza tıkladığı için Facebook bunu dönüşüm saydı. TikTok'ta yine tıkladığı için TikTok bunu dönüşüm saydı. Siz üç farklı platformda müşteriye para harcayıp üç farklı platformda dönüşüm verisi aldınız. Tek bir alışveriş var, üç tetiklenme var. Şimdi bu noktada hangi platformun aslında size daha çok kazanç getirdiği noktası gri bir hale geliyor. Triple Whale'da ise bu platformları, yani web sitenize yerleştirmiş olduğunuz Triple Whale pikseli, bu platformların hangisinden bu müşteri gelmiş, kaç kere gelmiş, yani atıyorum Google'ın mı bu alışverişte etkisi büyük, Facebook mu büyük, işte TikTok mu büyük? Bu veriyi almanızı sağlıyor. Bu biraz ileri seviye bir konu ama burada örnek olarak size vermek istedim. Şimdi web sitenizi e, inşa ederken e, önemli konulardan birisi web site altyapınız. Ben burada Shopify'ı örnek verdim. En çok kullandığım altyapı olduğu için ve en çok önerdiğim altyapı olduğu için. Ama siz farklı bir e-ticaret çözümü de kullanıyor olabilirsiniz. Web site altyapınızı tercih ederken dikkat etmeniz gereken şey, web site altyapınız hızlı mı? Müşteri deneyimi iyi mi? Yani web sitenizi ziyaret eden kullanıcılar hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyor mu? Sepet, alışveriş, alışveriş sayfası düzeni, bunlar satın almaya yönlendirici mi? Dönüşüm oranını artırıcı mı? İşte web site altyapınızda siz temanızı dilediğiniz gibi özelleştirebiliyor musunuz? Kod tarafına müdahale edebiliyor musunuz? Takip kodu eklemede, piksel kodu eklemede, conversion A P I eklemede, yani bir veri takibi noktasında size bir sıkıntı yaşatıyor mu? Bunların hepsi çok önemli. Bu başlıklara bakarak e-ticaret altyapınızı tercih etmeniz gerekiyor.
Ödeme altyapısına geldiğimizde iyzico ve Paytr, e, benim kullandığım, aktif olarak kullandığım daha farklı ödeme altyapıları da var ama en çok kullandıklarımı burada yer verdim. Altını çizmek istediğim bir nokta var. Tek bir e-ticaret ödeme altyapısı sağlayıcısıyla çalışmamanız. Neden? Çünkü bu e, ödeme altyapısı sağlayıcıları zaman zaman çökebiliyor. Yani e, X firması zaman zaman ödeme alamayabiliyor. E, bu noktada sizin alternatif olan Y firmasıyla da bir anlaşmanız olmalı ki direkt onu devreye sokabilin. Ben genelde en uygun komisyon oranı aldığım, en fazla dönüşüm aldığım ödeme altyapısını tercih ediyorum. Neden? Ödeme altyapısı tarafında bazı ödeme altyapısı sağlayıcılarının ödeme akışları çok uzun. Yani müşteri satın almaya karar verdi, sepete ekledi, alışverişi tamamlayacak, ödeme kart bilgisini girecek. Sayfalarca ödeme altyapısı sayfası var. Bunu istemiyoruz. Müşteri direkt olarak ödeme altyapısı sağlayıcı sayfasına bağlandığı zaman kart bilgilerini girip hızlı ve güvenli bir şekilde satın alım yapabilmeli. Benim dikkat ettiğim ilk husus bu. İkincisi ise firmanın almış olduğu komisyon oranı. Buna bağlı olarak birincil e-ticaret altyapısı, yani birincil ödeme sağlayıcımı seçiyorum. Daha sonra eğer bunda herhangi bir teknik problem olursa alternatif ikinciyi devreye sokuyorum. Yani siz de bu şekilde yedekli çalışırsanız e, müşterilerinizden her zaman ödeme almaya devam edebilirsiniz. Veri takibi noktasına geldiğimizde ise yine Google Analytics, Triple Whale gibi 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 e, veri takibinin yapabildiğiniz platformları web sitenize entegre etmeniz gerekiyor. Yukarıda anlattığım gibi. Şimdi gelelim ürün sayfası. Ürün sayfaları gerçekten sizin aslında müşteriyi karşıladığınız ve evet benim böyle bir ürünüm var, ürünümün özellikleri bu, ürünümü aldığında böyle hissedeceksin, ürünümü alan kişiler böyle hissediyor dediğiniz yer. Şimdi ürün sayfasında olması gereken şeylerden bahsedelim. İlk olarak kaliteli ve çok açılı ürün görselleri. Şimdi burada kaliteden e, kasıt çok böyle yüksek boyutlu ürün fotoğrafları gibi algılanabiliyor. Bunu kesinlikle istemiyoruz. Ürün fotoğrafı çok yüksek boyutlu olmamalı. Ürün fotoğrafı iyi ışıklandırılmış bir ortamda ürünün dokusunu belli eden, ürünün kalitesini belli eden, ürünün detaylarını belli eden fotoğraflar olmalı. Çok açılıdan kastım da yani ürünün atıyorum birden fazla açıda daha farklı özellikleri ön plana çıkıyorsa, göstermek istediğiniz detayları varsa ve müşterinin satın almasını etkileyebilecek detayları varsa çok açılı olmalı. Ee, bu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir konu ve ürün fotoğrafları web siteye yüklenirken optimize edilecek. Yani e, WebP formatında ya da daha uygun formatlarda ya da işte daha ileri seviyelerde işte sunucudan çekilen e, teknolojik formatlarda ürün fotoğrafları web siteye koyulmalı.
Açıklayıcı ve S E O uyumlu ürün açıklamaları. Burada ürün açıklaması çok fazla uzun olmamalı. Ama müşteri istediği teknik bilgiye ve faydaya bir metinde ulaşabiliyor olmalı. Bunun üzerine biraz çalışmak gerekiyor olabilir. Stok durumu ve kargo bilgileri. Burada müşteri geldiği zaman web sitenize bu üründen ne kadar stok olduğunu bilmeli. Müşteri stok durumunu ve kargo bilgilerine hızlı bir şekilde ulaşıyor olabilmeli. Çünkü müşteri o anda satın alma yapmayacak olabilir. Önümüzdeki haftayı planlayabilir ama sizin o hafta stoğunuz olmayabilir ve bu müşteriyi kaçırmanıza sebep olabilir. Belki ondan iki tane kaldığını görse o an satın alım yapacak bir şekilde. Bu bilgi de çok önemli. Kargo bilgileri, yani bu müşteri bu ürünü aldım ben, ne zaman elime ulaşacak? Bu bilgiyi eğer ürün sayfasında görürse işte tahmini iki ila beş iş günü içerisinde. üç dört güne kadar bu ürünü bekler. Eğer beşinci güne geldiğinde bu ürün eline ulaşmazsa o zaman sizinle iletişime geçer. Ertesi günden işte ürünüm nerede, ne zaman bana ulaşacak, e, ne zaman gelecek gibi e, size operasyonel yük getirecek ve müşteri memnuniyetini olumsuz etkileyecek e, şekilde dönüş yapmaz. Müşteri yorumları ve ürün puanlarına web site tarafında değinmiştim. Aynı şekilde bunu da burada tekrar söylemek istedim. Bence ürün yorumları ve müşteri puanları sizin ana sayfanızda da belli yerlerde yer almalı. Bunun dışında ürün sayfalarında da muhakkak yer almalı. Bunun dışında varyant seçenekleri. Varyant seçenekleri web sitenizde, ürün sayfanızda yer alması gereken bir konu. Şimdi bir ürünün hangi bedenleri var? Hangi renkleri var? İşte atıyorum ben bir elbisenin siyahını gördüm, tıkladım. İşte atıyorum pembesini gördüm, tıkladım. Ürünü ben ürün sayfasında inceleyebilmeliyim. Ürün sayfasından çıkıp girmek müşterinin satın alma yolculuğunu uzatıyor. Müşteri tek bir sayfadan çıkmadan ürünün bedenlerini, renklerini inceleyebiliyorsa bu noktada müşteri daha hızlı satın almaya karar veriyor. Güçlü ve dikkat çekici call to action, yani sepete ekle, hemen satın al butonlarının muhakkak iyi çalışılmış ve iyi konumlandırılmış olması gerekiyor. Mobil deneyim konusu. Ee, az önce de bahsettiğim gibi mobil deneyim çok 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 kritik bir konu. Bazı web sitelerinde bakıyorum, web sitesinin masaüstü deneyimi mükemmel. Yani her açıdan iyi düşünülmüş ve planlanmış. Ancak mobile gittiğimde aynı deneyimi bulamıyorum. Ve mobil trafiğin yüzde seksenlik bir oranda olduğunu düşünürsek bu gerçekten e, firmalara para kaybettiren bir durum. Burada mobil deneyim üzerine eğilmeniz ve gerçekten iyi bir mobil deneyim sunuyor olmanız gerekiyor. Güven unsurları. Ödeme altyapınızın güven, güvenli bir ödeme altyapısı olması gerektiğinden bahsetmiştim. Şifrelenmiş altyapı olduğu, ürünün garantisi olduğu e, gibi gibi, yani müşterinize güven uyandıracak unsurları web sitenizde yer verebilirsiniz, vermelisiniz. E, bunlar müşterinizin size daha rahat güvenmesini, firmanıza daha rahat güvenmesini e, ve satın almaya daha rahat ikna olmasını sağlayacaktır. İkna edici unsurlar, bunlar ürün sayfalarında, Şu şekilde karşılaştığınız şeylerdir. Pazar yerlerinde de karşılaşırsınız bunlarla. Sadece bugün özel indirim. İşte yüzde on beş indirim. Bunu müşteriyi aldatacak şekilde yapmamalısınız ama. Yani atıyorum ben o sayfaya girdiğimde sadece bugüne özel yüzde on beş indirimi bir hafta boyunca görüyorsam size olan güvenim kırılır. E, bu noktada eğer gerçekten bir indirim varsa buna yer vermelisiniz. Bu ürüne son yirmi dört saatte on yedi kişi baktı. Bunun psikolojik bir temeli de var ama işin özelini de şöyle e, açıklayayım size. Bir ürüne ne kadar çok talep varsa e, kişi şöyle düşünüyor. Aa evet, bu ürün diğer kişilerce de beğenilen, ilgi görülen ve onaylanan bir ürün. O zaman ben de bunu satın alabilirim şeklinde bir psikoloji e, çalıştığı için işin arka planında bu da etkili oluyor. Tükenmek üzere. Burada FOMO dediğimiz kaçırma korkusu. Yani evet ben bu ürünü şimdi alamazsam bir daha alamayacağım sanırım şeklinde bir korkuyla müşteriyi yine satın almaya ikna edebiliriz. Çapraz ve üst satış konusu. Bu gerçekten çok kritik bir konu. Neden? Çünkü sizin bir müşteriye daha fazla satış yapabilmenizi sağlıyor. Bugün e-ticarette bir müşteriye bir kere satış yapıyorsanız ilerleyen dönemde ticari olarak sıkışmanız, kar marjlarınızın azalması çok olası. O yüzden bir müşteriye daha fazla satış yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu noktada e, belirli app'leri web sitenizde kullanmanız gerekiyor veya e, belirli özelleştirmeleri web sitenizde yapıyor olmanız gerekiyor. Bunlar neler? Mesela bir ürünü satın aldığımda bana muhakkak ki başka bir ürünü öneriyor olmanız lazım. Ben almam diye düşünmeyin. E, çünkü siz almıyor olabilirsiniz ama insanların birçoğu yan ürünlere de bakıyor. Ve siz burada iyi bir indirim kurgusu planlarsanız, şimdi bir ürünü aldığımda diğer ürünü bana daha indirimli veriyorsanız ve bu ürün de benim işime yarıyorsa ben bunu almayı düşünebilirim. O yüzden bu teklifi bana veriyor olmanız lazım web sitenizde. Mesela şöyle bir kurgu düşünün. Ürün sayfasında ben X ürününü satın al butonuna bastım, sepete ekledim. Satın al butonunun altında bunu alanlar şunları da aldı şeklinde bana bir ürün önerisi yapıyorsunuz. Ve ben bu ürünü almak istediğimde bana yüzde on ekstra indirim yapıyorsunuz. yüzde yirmi ekstra indirim yapıyorsunuz. Bu benim birlikte satın alma e, potansiyelimi artıracaktır. Ben mesela Shopify tarafında e, kendi firmalarımda kullandığım e, bir eklentiyi de size burada yazdım. Siz bu eklentileri de inceleyebilirsiniz. Birincisinin adı UpCart. Bu sepette bir upsell cross-sell yapıyor. E, SellUp'ta ürün sayfasında yapıyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Ben bunları kullanıyorum ve faydasını görüyorum. Belki sizin için de faydalı olacaktır. Şimdi buraya kadar incelediklerimiz müşteriyi satın almaya yönlendirmek içindi. Ama tüm bu uğraş ve çabamıza rağmen müşteri satın almadan web sitemizi terk edebilir.
Ürünü inceleyip gidebilir, sepete ekleyip gidebilir, ödeme adımında gidebilir, daha sonra da gelmeyebilir. Şimdi biz bu müşteriyi web sitemize çekmek için bir para harcadık ve müşterimizin ilgisini çektik. Müşterimiz web sitemizde belirli aksiyonlar yaptı ve satın alma potansiyeli oluştu. Bu noktada bu müşteriyi kaybetmek yerine yeniden pazarlama dediğimiz kampanyalarımızda, sistemlerimizde işte bu e-mail pazarlaması olabilir ya da Facebook tarafında, Google tarafında açtığımız yeniden pazarlama kampanyaları olabilir. Tekrardan sistemimize çekmemiz gerekiyor. Bunun için iki farklı yol var. Bugün anlatacağım. Birisi ücretli trafik kanallarında yeniden pazarlama kampanyası açmak. Google'da yeniden pazarlama kampanyası açmak, Facebook'ta işte Meta'da, Facebook ve Instagram'da yeniden pazarlama kampanyası açmak ya da e-mail tarafında yeniden pazarlama mailleri göndermek. Bu noktada müşteriniz sizi hangi aşamada terk ediyorsa, işte sepet ekledim, satın almadım, sepette terk ettim. İşte ödeme sayfasına geldim, işte orada ekstra bir kargo ücreti çıktı ya da bir şeyden memnun olmadım, terk ettim. İşte ürün sayfasına geldim, ürün sayfasında ürünü inceledim ama bir şeyden tatmin olmadım ya da bazı sorularıma cevap bulamadım ve terk ettim. Bu aşamaların hepsinde müşteriyi geri döndürebilirsiniz. Kullanacağınız yeniden pazarlama e-mailleriyle, e-mail sistemleriyle segmentler tanımlayabilirsiniz. İşte müşteri geldi, ürün sayfasını ziyaret etti ve satın alım yapmadıysa ona şu maili gönder. Müşteri işte sepete ekleme yaptıysa ama satın almadıysa şu maili gönder birinci gün. Üçüncü gün şu maili gönder. İşte bir hafta sonra bu maili gönder gibi kurgular tanımlayabilirsiniz. Yeniden pazarlama kampanyaları açabilirsiniz. Facebook tarafında, Google tarafında segmente edilmiş yeniden pazarlama kampanyaları açabilirsiniz. İşte son altmış günde sepete ekleyenler ama satın almayanlar, son yedi günde sepete ekleyenler ama satın almayanlar gibi gibi. Ve bu bahsetmiş olduğum segmentleri ben ilerleyen dönemde anlatacağım sizlere. Satın alma potansiyellerine göre test etmeniz gerekiyor. Son yedi gün, son otuz gün, son on beş gün, son doksan gün, son yüz seksen gün. Çünkü her ürünün e, satışa dönme süresi farklılık gösteriyor. Bazı ürünler aynı günde tercih edilebiliyor. Yani aynı günde müşteriniz olabilir bir kişi. Bir müşteri bir yıl boyunca ürünlerinizi de inceleyebilir. Hatta B iki B tarafında bir müşterinin dönüşümü iki yıl, beş yıl sürebilir. O yüzden sizin yeniden pazarlama tarafında tüm bu segmentleri test ediyor olmanız lazım. Ve en verimli segmentlerde yeniden pazarlama yapıyor olmanız gerekiyor. E-mail tarafında da işte sepet hatırlatma mailleri, ödeme tamamlamayanlara teşvik e-postası, işte atıyorum e, gel şimdi satın al, yüzde on indirimli olarak satın al, kargoyu ücretsiz satın al gibi. İşte ürün inceleme, upsell, işte ürünü inceledi ama beğenmedi, ona farklı bir ürün önerisi veya farklı bir koleksiyon önerisi veya özel tekliflerle yeniden satış. Şimdi Ee, yeniden pazarlama noktasında da geldi müşteri bir ürün satın aldı. İşte bir sezon sonra yeni bir ürün çıktı ve bu ürüne de ihtiyacı olabilir o müşterinin. Satın alan müşteriye tekrar satış için de e-mail gönderebilirsin. Bugün anlatacaklarım bu kadardı size. Burada bir sistemi size anlatmaya çalıştım. Ee, ekstra olarak bir sorunuz olursa e, bu videonun altında yorumlarda bana sorabilirsiniz. Belki çok güzel bir konudur. Onunla alakalı bir video içerik de yaparız. Ee, burada bütün detayları sizinle paylaşmaya çalıştım. Sisteminizin gelişimine fayda sağlamış olursak ne mutlu bize. Ee, incelemiş olduğunuz ve izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum size. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.